İyiyim iyiyim.
Bu haritada İlluminati var lan.
Nasıl?
Nerede?
Nerede?
Abi bu da şey ya.
Oha, dümdüz git.
Ne Illuminati?
Sağa dön. Üçgen, boru gibi üçgen var lan.
Ortada mı?
Ha, boru gibi.
Allah Allah. Yok artık yani.
Ortada nerede ya?
<laughs> Egg Wars'ta da mı?
Ya şu şey, ya şu e, gökkuşağını yürüyün.
Gelip bakacağım şu an, çok merak ettim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta eggwars oynuyoruz ve dört versus yani bir versus bir versus bir versus bir yapacağız. Yanımda Buğra, Hakan ve Doğan var. Hoş geldiniz beyler. Bildirim sistemi değiştiği için arkadaşlar ilk başta birinci seçenekte çana tıklayıp arkasından seçeneklerdeki e, tümünü işaretlerseniz Hilal Taşkın bildirimleri tümünü işaretleyip tamam diyerek kaydettikten sonra bana bunu Instagram'dan D M olarak veya etiketleyerek yaparsanız ben hem sizin gönderdiklerinizi beğenebilirim hem de böylelikle size bildirimleri kaçırmamış olursunuz.
Yeah.
Hoş bulduk Hilal abla, yes.
Hoş bulduk Hilal.
Yes, Hakan'ın yes'i.
No.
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 <laughs> Ya Allah'ım ya.
Ben
Her şeye bir muhalefetlik, her şeye bir itiraz.
<laughs>
Ee, hemen ben başladım yapmaya.
No.
Bu arada.
İyiyim Hilal, sen nasıl?
He?
Hilal girsene
Hayır.
Evet geç.
videoya.
Aşağı düştüm.
Efendim?
Hilal videoya girsene.
Girdim ya.
İyiyim Hilal, hoş bulduk.
Hilal abla videoya niye girmiyorsun?
Ya ses kayması <laughs> yapıyorlar. Yapmayın, yapmayın.
<laughs>
Artık
Niye fazla
Psikolojik baskı.
çözdüm ben ya.
ya?
Nasıl
Çözdüm o
<laughs>
çözdün?
işi ya. Eskiden nasıl şey zorlanıyordum da artık kolay oluyor ya. Neyse öyle. Bu arada arkadaşlar hoş gel tekrardan tekrar.
Büyü, büyüdüğünde unutursun Hilal'cığım.
Ya tecrübe konuşuyor.
<laughs>
Ee, şey bu arada videoyu beğenmeyi, e, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Ya bu ne homurdanıyor ya? Benim niye modumu düşürüyorsun sen? Homur homur homur.
Kim?
Sen? Homur homur.
Ya niye benim yanıma geliyorsun?
Homur homurcu buru. Birisi mi geldi?
Kılıcım yok diye artistlik. Aa öldüm lan. Setim de yokmuş ki.
Ya öyle ölürsün Burak'a.
Bura ortada ortadaydın değil mi? Kırılmadın yani.
Yok, kırılmadı.
Çünkü ben obsidyen yaptım. Çok mutluyum şu anda. Hemen artık yeni maceralara atılma zamanı geldi arkadaşlar.
Are ciddi.
Hemen şöyle bir ortaya doğru koşalım.
Hilal yeni ma- Doğancığım niye konuşmuyorsun canım arkadaşım? Hani yani
Çünkü biri biriyle savaşıyorum. Benim yanımda
e, zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcın yok mu?
Hmm.
Aynen.
Ha, ad-
Zombi var mı? Yaratık var, öldüm abi.
Doğan senin sesin az geliyor biraz yine.
Öldüm galiba.
Evet Doğan, Hakan'ın videosunu da az
Hakikaten Doğan ya.
Videoda gıcıklığına mı
gelmiş.
Kardeşim videoda harbiden
yapıyorsun hep? <laughs>
Hayır.
gıcıklığını yapıyor herhalde ya.
Kırıldım abi.
Öncesinde test ederken sesim geliyor mu diyor.
Kırıldım.
Sesim geliyor.
Kırıldım, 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 kırıldım.
Kırıldın mı? Benim base'ime gel.
Ben öldüm.
Ölme, ölme. Öldün mü?
Öldüm.
O kadar noob musun?
Tamam çık.
Abi ciddi misin?
Çıkıyoruz değil mi?
Çık çık.
Ne çıkıyor musun?
Abi kapışmak istiyoruz Doğan. Ölme.
Ya her adam yan yanaydı.
Ezikliğini burada belli etme.
Direkt geldi kırdı ya.
Doğan'ın videosunda da ben mi ölmüştüm? Yok şey.
Yan yana geçen gece.
Neydi onun adı? M L C, M L C. M L C Bura.
Ya ona girme. Başkası
Abi
Biraz önceki.
girme.
çok yakın o ya. Çok yakın.
Aa.
Aa, berbat.
Çok eski map.
İğrenç bu harita.
Çok eski map.
<laughs>
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Suya hasret çöller biter mi?
Benim sesim az mı geliyor?
Evet.
Evet, dur ben bir şeyden açayım. Discord'dan açayım. Bağırma da fazla.
Benim ses... Şu an ses ses.
Konuşun bir.
Selamünaleyküm.
Herkes konuşsun bir.
Ses.
Tamam.
Ses ses ses.
Buğra. <laughs> Ya siz Allah kahretmesin ya. Ha buraya bak, kesmeyeyim de aklınız başına gelsin.
Hayır, help me. Help me.
Durururur.
Buradan selam
Ne diyor bu? Şimdi bak gıcıklığına şey yapacak. Aynı haritaya girmişsin. Kit session, kit session.
seçtim ben.
Heyecandan iki kere üç kere seçiyorum ben. Yanımda kim var? Kimse yok. Diğer yanımda kim var?
Aboneyim abone.
Bu kim ya? Blue Dragon kırk bilmem ne bilmem ne. <laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum oğlum. Beş değil ya.
Vay vay vay. Oh.
<laughs>
Küçükken pis çocuklar böyle kollarıyla ses çıkarırdı ya. Osuruk sesi. O değil, o değil. <laughs> Ya, yapmayın.
Video öncesi motivasyon sesleri. <laughs>
Yapmayın. Ya çok iğrenç. Gülüyor. Dur bir dakika.
<laughs>
<laughs> Kim yaptı onu?
Ay.
Hadi base'inizi koruyun, koruyun.
Kesin Doğan'dır. Tamam. üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir versus bir, bir versus bir, bir versus eggwars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Buğra, Hakan ve Doğan var.
Güzel.
Hoş geldiniz beyler.
Ay oluyor.
Hoş bulduk arkadaşım.
Ben hiç hoş bulmadım.
Ne oldu Hakan'cığım?
Video öncesinde arkadaşlar
Niye diye sormadık. Niye diye sormadık hatırlıyorsan.
<laughs>
Yani sormadık yani. Video öncesinde olan bizi ilgilendiriyor.
Yazık. Aynen, doğru söylüyor.
beni beni de ilgilendiriyor yani Burak Aydın, değil mi?
O zaman bu dördümüzü ilgilendiren bir şey. Sen niye gidip yani kendi rezilliğine küçükken yaptığın şeyleri burada söyleyeceksin yani.
Kendi rezil...
Küçükken
Ayda.
Oo!
eline eline torna koyup böyle ses
Ayda.
<laughs> Ya, hayda.
yani ayıp denen ya. Ayıp ayıp
Arkadaşlar
Hayda.
ayıp yani.
Burak dedi ki küçükken dedi.
Doğan yapmadı mı? Doğan yapmadı mı Hakan böyle rezil şeyler?
Hayır ben ha öyle.
Doğan yaptı, evet.
Yok yaptı.
La daha iyi yaptı onu.
<laughs> Doğan yaptı.
Ne Doğan yapması ya?
Ben üstüme attı lan.
Yalancıya bak ya kardeşinin üstüne.
<laughs> Onlar da benim üstüme attı.
Allah Allah.
Ya kırılmayın, kırılmayın.
Ha.
Eginizi koruyun.
Abi ciddi olamazsınız siz ya.
Yo, çok ciddiyiz.
Adam mı geliyor?
Tamam. Peki.
Ha ben de korktum.
Yalnız abi goldları direkt biriktirin, ortaya gitmeyin.
Doğan oğlum nasıl bir insan oldun lan?
Bir kapatın.
Aynen.
Doğan
Aynen aynen.
Artık Hakan
bu sana söylüyorum.
Burak A'dan eggwars dersleri.
her videosunda her videosunda böyle diyor ya.
Burak bize öğretiyor. Kim?
Hakan.
Ne diyor?
Hakan. Do- Doğan sen nasıl biri oldun ya deyip de.
<laughs> Aynen ama Doğan sen nasıl biri oldun?
Ben, <laughs>
Nasıl biri oldun oğlum?
<laughs> Biz...
Yaptığın yaptığın şeyi bana şey yapıyorsun yani burada.
<laughs>
Aha birisi patladı hemen.
Tamam tamam. Kimse anlamadı zaten lütfen.
Benim yan tarafta.
İyi bari, iyi oldu.
Sen mi patlattın Doğan?
Yok.
Hayır. Ben base'imi koruyorum bu arada.
Doğan sen nasıl?
Öncekilerden sonra.
Doğan akıllandı.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Çünkü Doğan yüzünden iki kez girdik arkadaşlar. Doğan'ın gücü bir tek bize yetiyordu.
Aynen kırıldı. Vay, aynen aynen. Bizim videolarımızda bize ahkam keserken.
Evet Hilal
Arkadaşlar Doğan hack falan değil bu arada, şakasına şey yapıyoruz.
Yo hack.
Nasıl yani ben hızlı yapıyorum.
Doğan'ın hack olduğunu biliyoruz. Doğan söylesene oğlum.
<laughs>
Niye saklıyorsun bunu?
Hakan senden almış hack'i, bana Doğan öyle söylüyordu.
Genelde Hakan'dan çıkıyormuş.
O da Hakan bana attı.
<laughs> Ya var ya. Doğan sen nasıl bir insan oldun? <laughs> Overpowered değil mi bu arada? Aynen öyleymiş, tamam. Ee, gençler bu arada videoyu beğenmeyi e, ve kanalıma hala abone abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben e, aklıma gelmişken. Ee, <laughs> biraz önce de söylemiştim oysa ki. Yalnız bayağı birileri gidiyor. Burak'a. Ne yapıyorsun Burak'a? Hakan.
Burak abi ne yapıyorsun?
Herkes çalışıyor.
Ha?
Bir ben base'deyim şu anda.
Mavi sizden birizden birisi değil değil mi Dark Blue?
Ee, ben hangi rengi bilmiyorum.
Ben değilim ya.
Bu hangi renk? Açık gri.
Hadi
İşte bir insan
<laughs>
be.
rengini
Greymişim ben.
Obsidyen yapmış.
bilmezse böyle olur arkadaşlar.
Obsidyen yapmış mı? Ben de yan tarafımdakini kırmak istiyorum. Ee, bana geliyor zaten. Gel bakalım. Ben bir egg'imi
Gel,
Neyse ben bunu kıramam.
koruyayım.
gel, gel.
Gençler e, amaç birlikte kapışmak, sona kalmaya çalışacağız. Gelsin bakalım nereye geliyor arkadaşımız. Bana geliyor. Nereye geldiğini öğrendik.
Geldim abi.
Ya sen...
Abi öldüm ya.
Doğan oğlum nasıl biri oldun sen ya?
<laughs> Ne yaptı yine?
Ay. Söylemiş yapma.
Abicim neler neler yapıyor baksana.
Kardeş ne yapıyorsun? O nasıl kılıç?
Ha?
Yalnız yarım kalbim gitti. beş sa- saattir vuruyorsun bana ama. Öyle artık.
Kimle kim kavga ediyor?
Birisi bana geldi de turuncu. Turuncu kırsanıza ya. Tamam gitti.
Oho, oyunun başına direkt kırmadan başlıyorsak işiniz var sizde.
Ben hemen gidiyorum şimdi. Ben hemen gidiyorum ona. Çok oldu o.
Turuncu.
Oha Iron kılıç yapmış bu adam.
Obsidyen yaptığını düşünmüyorum.
Oha öldürdü beni bayağı.
Benimki de geldi hemen. Bayağı öldürdü, nasıl oluyor?
Oğlum alın bayağı aynen.
Bayağı ciddi ciddi öldürdü yani o anlamda.
Obsidyen yapmış. Ee, şöyle. Hayır hayır düşmeyeceğim. Hayır düştüm. Neyse tamam.
Hilal nasıl bir sesti o, yankı yaptı lan
<laughs>
Hakikaten
kulağımda.
Yankı yaptı aynen.
Hilal abla.
Hakan yine beni çok sevdiğinden sesi son ses yaptığı için sesim yankılanıyor. E, otomatik zıplama mı açık bende?
Hakan bu da sana subliminal mesaj veriyor.
Yok. Aynen demek istedim ki Hakan sen de sesler açık, <laughs> Hakan sesi kapa.
<laughs>
<laughs> Ak kalkılı kaderi bu.
<laughs> Şimdi şurada. Aynen. Şimdi şey e, ben benim bu adamı bir şekilde kırmam lazım. Sizde durum nasıl? Yalnız bayağı kişi kırıldı. Niye sağ tarafta herkes duruyor? Oo, yeşille kapışıyorlar.
Vallahi ben burada bir kişiyi kırdım.
O kadar kişi var.
Ben yan taraftakini kıracağım da obsidyen yapmış.
La bu adam kıracak beni ya.
<laughs>
Hakan kırdırma. Pembe mi?
Hakan sakin.
Hemen bir destek yollayalım oraya.
Sakın öyle bir şey.
Şöyle ben bir
La oğlum
Evet Doğancığım de.
ops...
bir vuruyor ölüyorum la.
Hakan set almıyorsun. Videolarında yorumlarda da o yazıyor zaten.
Abi set almıyorum da nereye alayım? Adam öldürüyor sürekli beni.
Hakan set almasan adam tabii öldürür. Yani niye bunu neyin daha isyan ediyorsun?
Hakan seni korumaya gelemem. Çünkü çok uzaktayım.
Kırıldım ya.
Kim kırıldı? Hakan mı?
Ben.
Kaç gel biz birimize bezine saklan.
Kimsin?
Saklan da. Saklan hemen.
Mümkün değil.
Bana gelebilir.
Hakan.
Kaç.
Kaçamıyorum.
Niye?
Adam orada mı?
Adam benimle geliyor sürekli. Sıkıştım buraya. Ortaya da gidemiyorum. Adam şu an dalga geçiyor benimle.
Geleyim diyeceğim de. Bizim burası da çok yangın yeri yani.
Ya kardeş beni kırmaya mı geldi?
Nerede? Yakın mı bana? Bana yakın mı? Ama yok, yakın değil.
Sen ne yapıyorsun ya? Ben şurada... Hakan kaçtın galiba.
Bana yakın değil.
Hayır.
Adam öldürmüyor mu sen?
Ya bu aradan bana niye geldiniz?
Ellemiyor mu?
Bu ikisi team mi oldular?
Hakan kaç, benim oraya gel ya.
Yalnız bana da adam geldi.
Bana da geliyor.
Herkes adam. Siz obsidian yaptın. Tek kat mı yaptınız obsidian'ı?
Evet.
Ee, evet. Daha ikinci kata çıkamadım ben.
Nasıl tek kat? Ben çıktım.
Bunlar takım oldu. Yazabilir misiniz? Team Banned.
Report yaz.
Öldüm ben arkadaşlar.
Ya öldüm ben. Dur adam beni kırıyor büyük ihtimal.
Kırıldınız mı?
Yok.
Kırıldınız mı ama?
Kendini kapattı.
Tüh.
Hı hı hı.
Kır...
Hadi Buğra. Alırsın sen. Bayağı saldırıya maruz kaldık arkadaşlar.
Yapabilirsin Buğra abi.
Benimkiler de team oldu ya yalnız. Yani yaptığınız gerçekten çok mantıklı. O kadar
Kim
Belki.
mantıklı ki.
seninkiler? Doğan gelsin sana yardıma.
Sarıyla e, orange'la şey e, yeşil.
Gelin mi?
Birisini kırın bari de. Bir de aşağıdan yazıyorlar şu an turus yapalım falan diye. Çok zekisiniz gerçekten. Bir de oynamayı bilsen.
Abi adamın setleri gidiyor teker teker valla.
Bekle, ben yan tarafındakini kırıp direkt geleceğim.
Bana mı diyorsun Hakan?
Evet aynen.
Hakan öldün mü sen? Aa ölmüşsün.
Oha nasıl öldüm ben ya?
Vallahi tek attı harbiden ha.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kırıyor abi. Bayağı az kaldı.
Hakan sen şeye git, ben iyiyim. Ay Doğan sen Buğra'ya git. Ben iyiyim. Ben alırım bunu.
Aynen bana birisi uçarsa çok güzel olur.
Bu oynamayı bilmiyor. Doğan koş bari biz üçümüz kapışalım. Ya bir git artık ya.
Ya kapattı kendini ya.
Abi kırdı kırdı.
Kırdı, ben kaçıyorum.
Al işte. Kaç bakalım, kaçabilirsen.
Kaçıyorum, sorun yok.
Gel Buğra bana gel.
Çabuk kaç.
Tamam.
Arkanda.
Buğra bana gel.
Hila, Doğan bana blok getir çabuk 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 bizim tarafa gel.
Adamla kapışıyorum. Adamla kapışıyorum.
Aa, ben kaçamam ki, düştüm.
Bir saniye. Geldim.
Öldüm.
Öldüm.
Benimkiler de bana geliyorlar. İki tanesi birden.
Abi.
Yalnız nasıl bir aksiyondur bu ya.
Ben şu adamı saldıracağım.
İnsanı bir rahat bırakın da oynayalım şu oyunu.
Şu adamı saldıracağım. Saldır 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 saldır.
İzleyelim sizi bir dakika.
Öldünüz mü siz?
Bir dakika.
Öldük.
Ya tüh, kapışamayacağız. Şöyle yapalım bir.
Benim.
Şey olsun.
Sen iyi kapattın kendine.
Ben kapattım da kılıcım kırılacak artık. O kadar çok geldiler ki.
Doğan sen kırıldın mı?
Hayır.
Yok.
Bayağı bir mücadele verdim burada.
Aa Hilal abla hakikaten sen fena kapatmışsın ya.
Yok ya, bir kat iki kat değil şu an.
Ben kırdım bunu. Benim oradakini kırdım.
Doğan tamam, ben de şey yapacağım.
Geleceğim sonra.
Ee, bunlar ikisi team olmasa güzel olacak da biri gidince diğeri geliyor falan. Bayağı olaylı çetrefilli şeyler oluyor burada. <laughs> Şu an şunu bir şey yapayım da yiyeyim de. Bakalım. Doğan yine ikimiz kaldık.
Alırsın Hilal ya.
Aa.
Bence de alırım. Da. Şunu da yapayım. İkisi birlikte gelmese daha güzel olacak her şey ya. Bak diye yine geliyor orange. Bir yazsanıza. Buğra sen yazsana banlıt diye. Senden daha çok korkarlar.
Dur yazayım.
Hadi lan.
Hah, mavi elendi. Buğra'yı mı kırmıştı o?
Ben yazdım.
Dark Blue beni kırdı.
Yok.
Aynen.
Şimdi
Yeşille ikisi team oldu çünkü. Şöyle yapalım biz bir. Şurayı da şöyle indirdik mi? Tamamdır. Gelemiyor artık.
kılıç yapmam lazım benim ya.
Diamond'ı açamadım bile ya şu zeki arkadaşın yüzünden. Şuradan şöyle yapalım, bir çıkalım. Tamamdır.
Hilal alırsın.
Hilal abla.
Kapatacağım.
Doğan ama
Doğan bana gitmesin de yeşil. Yeşile baksanıza Buğra siz. Ben bunu kıracağım şimdi.
tamam bakayım yeşil.
Bir tane daha da ben gelip kıracağım
Kır Hilal abla çabuk ol ama.
Çabuk kırayım.
şu an. Ben de kırmaya başladım.
Adam seni diğer taraftan vurabilir.
Tam Bursa'da sıkıntı olmaz da.
Yeşil kendi base'inde.
Öldüremez çünkü.
Helal. Kaçtı adam ama.
Diamond'da indi.
Bana gidiyor mu? Yeşile gidiyor bir de ya.
Yok yok.
Utanmadan hala yeşile gidiyor.
Yeşil sen. Yeşil kendi alt.
Kaç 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 kaç.
Birisi sana ok attı. Orange arkanda.
Hilal abla dur.
Orange düştü, orange düştü, orange düştü. Yeşil.
Geliyor. Yeşil.
Kır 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 kır.
Aa!
Gelme gelme.
Dokun dokun kırılır, dokun kırılır.
Kırdın mı?
Ah Hilal abla ya.
Hayır.
Ya değmedim mi? Çok sıkıştım ben oraya ya.
Hayır.
Çok sıkıştım.
Ya bu adam hala nasıl almamış ya sizden? O da ayrı bir durum.
Neyse şey orun gitti ya. İyi oldu ya. Almadı benim işime geldi. Şu an hemen gideceğim, kıracağım ben onu yalnız.
Bence çabuk ol. Çünkü kapatabilir hemen.
Şöyle hemen şunları atayım. Şunları atayım da gideyim hemen. Yalnız kılıçla bana iki vurduğunda ölürüm. O vurmadan benim kaç koşmam lazım.
Şimdi ben de
Ee, aynen. Şöyle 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 çıkalım. Şuradan bir atladım mı? Gir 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 gir. Ya hayır.
Ciddi mi? Aa.
Ha. Tamam, öldür beni.
Tamam öldürmek kaldı ya onu.
Öldür öldür beni. Tamam. Tamam. Şimdi base'de doğdu mu bitti bunun işi zaten. Ben direkt öldürürüm bunu.
Bakıyorum Doğan.
Zaten takım olduğundan anlamam lazım da noob olduğunu.
ben hatta ortaya geldim.
Sen kırmaya, de kırmaya devam edelim hemen.
Geliyorum.
Ben şeyim, iyiyim iyiyim.
Oha bu haritada Illuminati var lan.
Nasıl?
Nerede?
Nerede?
Abi bu da şey ya.
Oha.
M L C haritası.
E, M L G şey ya. Ondandır.
Korktum.
Ne, ne Illuminati?
Ana Hilal dümdüz git. Sağa dön. O üçgen, boru gibi üçgen var lan.
Ortada mı?
Ha, boru gibi.
Allah Allah. Yok artık yani.
Ortada nerede ya?
<laughs> Egg Wars'ta da mı?
Ya şu şey, ya şu e, gökkuşağını yürüyün.
Gelip bakacağım şu an, çok merak ettim.
Direkt karşınızda. Biraz e, üç kelimeli şey ortasındaki O harfli olan bir şeye <laughs> benziyor da.
<laughs> Nasıl bir üç kelime ortası?
Dümdüz git.
Dümdüz gidiyorum.
Bak karşına bak, bak, bak.
Şu mu?
Bak. Aşağı üçgene bak. Aşağı, dümdüz bak. Bak.
Aa evet.
Aa, oha cidden ha. Göz gibi yapmışlar.
Ama e, şeye benzemiyor mu? Telefon, dur, <laughs> telefonu.
Aynen. <laughs> Dondurma, kakaolu dondurma.
Aklıma gitsin.
<laughs> Anladım ben onu. Benziyor bence de. Şu adamı alayım ben ya.
Bir daha git öldür şunu. Çok pasta koyuyor.
Aynen pek.
Bak bak kazma aldı seni öldürmek için.
Koşsun o. Kırdın geldi mi arkadaşım? Bunlar oynamayı bilmiyorlar. Bura ilk defa bir on bir girmişler.
Team yazıyor lan.
Bana yazıyor.
Hala mı team? Team de Doğan. <laughs> Tamam team.
Ya o da o beni öldürdü, haberin olsun.
Bak.
Hilal Gapple ye istersen.
Yok ya, full canım.
Aldım tamam.
<laughs> Öldü.
Süper.
Full değildi de yani bayağı vardı. Tamam, başka bir
Grey kim?
Hepsi aldı sana.
şey kalmadı fazla. O yes.
You hack.
<laughs> Burak direkt çirkefe bağlı sensin. Dur ben şimdi şuradan hemen şunu alayım. Bu yalnız Diamond'ını da açmış da. Benim bu taraf full temiz yalnız. Çok güzel. Oo açmış bu. Oo kardeşim benim. <laughs> Kardeşim benim. Neler neler hazırlamış bana bırakmış. on tane diamond. Canım benim bir tanecik. Ya insan bu kadar şey o, o kullanmaz mı ya?
Ben Buğra Kay'ı mı öldürdüm?
on yedi tane diamond'ım var.
Gel buraya gel. Gel.
Sen Burak'ı mı öldürdün?
Dur Doğan, bunu zevkle izlemek istemiyorum.
Oo, sakin ol, sakin dostum, sakin dostum.
Doğan geçen günün intikamını alacağım kardeşim.
Sakin dostum.
Geçen Doğan, Doğan hack falan değildi tabii ki de ama yani şüphelenmiyor da değilim yani.
Hack ya.
Şüphelenmiyor da değilim şimdi.
Doğan niye söylemiyorsun kardeşim hack olduğunu?
<laughs> Ee, ben hack açmıştım, evet.
Doğan şu an sevgi dolucu sözcük. Evet. <laughs> Evet.
Evet, hack açmıştım. Bu e, arkadaşlar
Doğan adam adam at aşağı aşağı at. Attın attın,
Ödüm patladı.
gel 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 şimdi.
koş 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 koş.
Kır kır kır.
Kırsana.
Ben de gideceğim şimdi.
Oğlum iyi yapılmış yoldan niye gitmiyorsun? Doğan nasıl bir rahatsızsın?
İşsizim. <laughs>
<laughs>
İstediğin rahatsızsın.
Mantıklı, çok mantıklı. Bu adam ki
Doğan blokla kapat kendini çabuk.
Hangi base'i kırıyor?
O adam nereye kayboldu?
bu adam değil ki o.
Burası benim base'im.
Buranın değil.
Oh my god, really? Tam karşısı adam sana fake attı.
Burak'ın anıları depreşti.
Karşıymış abi.
Şöyle yapalım bir. Hemen şunları
Atar seni,
Bu arada
aldık mı?
dikkat et. Atar seni, atar.
sanırım varmış.
Manyak ibret, ne yapıyor?
Ee, şunu bırakalım.
Gel buraya.
Şunu bırakalım. Ben şöyle bir şey yapacağım.
Gel gel gel. Yürü.
Helal Doğan.
Çabuk koş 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 koş.
Devam et. Güzel Doğan. Tamam.
Ben de gideceğim şimdi. Birilerini kırayım. İki kişiyi kırdık. Birazcık daha action lazım.
O dark bu şeyini kırıyor.
Oha!
Hangi takım kaldı?
Yuha.
Atla Doğan.
Tamam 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 gidelim.
Blue'yu alıyor. Bana
Adam hala seni arıyor bu arada.
Arkanda Doğan.
Ama sana gidiyor galiba Doğan.
pembe.
Hayır Doğan'a adamı. Doğan koş adam peşinden.
Bana gitsin. İmkansız, beni kıramaz o. Ben de iki kat var.
Hayır, ortadan
Kanka
Belli olmaz ya.
diamond bulursa gider.
Diamond şey çünkü.
belli olmaz.
Ortadaki diamond son.
Kazma hemen kırılıyor.
Kaçtı da.
Yakalarsın onu.
Evet.
Problem yok.
Ortada bir tane mi var bir de diamond?
Aa düştü, aşağı düştü.
Aşağı düştü bir tanesi aynen. Ben
Elendi.
Süper.
şeye gidiyorum şu an. Diğer takıma gidiyorum.
Pink. Bir dakika üç.
Pink Diamond set yapmış, haberiniz olsun.
Şey.
Diamond set.
Hayda.
Diamond göğüslük yapmış.
Bu arada adamın obsidian'ı var mı?
Bu kim? Doğan Dokan mı?
Ablacığım bana biraz bir şey blok atar mısın?
Yok ki.
Oha, adamın obsidian'ı yok sanırsam.
Bu ne be?
Ha, varmış.
Blok atabilir mi? Gel abla.
Adam obsidiyeni yok Hakan.
Bu
Var var.
Gel abla.
kim ya?
O şey ya maymun blok
Yok oğlum, girdim blokların içine baktım.
Ne istiyorsun Doğan?
atabilir Blok blok.
Al. Adam görecek şimdi. Bandit bandit alacak oyun sonuna kadar. Yalnız burada bir adam var, diyor ki bu her zaman kalbimizde yaşayacak diyor. Ya olacak, kalbimizde olacak diyor. Şunun için.
Anladım hocam.
Buraya böyle bir şey koymuş. Korktum vallahi, adam sandım. Burada saçma sapan şey.
Yalnız Hilal seni kırıyor şu anda Doğan.
Yok artık yani.
Yok ben kendi base'imdeyim ya.
<laughs> Yok artık yani.
<laughs>
Beni verdiğim blokta beni kırsa var ya, herhalde kalp krizi geçiririm ben burada.
<laughs>
Doğan denesene geçirecek mi?
Base'e gideyim de bir.
Aslında ben <laughs>
Geçireceğim, geçireceğim Doğan. Öyle bir şeyler yapmayalım kardeşim lütfen. Şu adam aşağıya düştü yalnız şu an. Adamın hiçbir şeyi yok. Ben adama gidiyorum.
öldür.
Kazma alıp gidiyorum şu an.
<laughs>
Ya git git direkt.
Doğan yine beleşçilik yapacakmış gibi gelmeye başladı.
Ben arkadan. Ben arkadan bir gelim.
Nereye?
Senin base'ine.
Yavaş git biraz. Dur şimdi ben birazcık daha şey alayım da bari. Diamond alayım da kazma alayım kendime. Şunu da alırsak.
Bakalım bakalım bakalım. Şimdi diamondları toplayalım.
Tamam, ben klasik taktiğimi yapayım gençler. Şöyle. Süper.
Doğan klasik hareket deyip seni kırıyor kanka.
Yalan. <laughs> Alay yalan. Ben base'imdeyim. O bu ortadaki diamond nerede şimdi?
Şu
Şurada.
Adam ortada, ortaya gitti yalnız adam.
adam yalnız o ya Doğan tam altından kaçıyor. Bu arada Diamond Chestplate'i var, saklıyor, haberin olsun.
Doğan saklıyor mu?
Evet. Az önce
Nereden anladın
Öyle mi?
giymiyordu.
sakladın? Öldü öldü biraz önce.
Az önce giyiyordu şimdi çık.
Selam canım.
Ha.
Öldü ondandır.
Selam canım. Tamam daha kaçtı gitti ya.
Doğan koş. Oğlum niye gitsene?
Hiç base
Oğlum ne gitsin, adam bir şeysi yok.
Doğan gider mi hiç sen?
Oğlum kır, adam gitti gitti.
Şey yapacağım. Oradaki adam orayı kırdım zaten. O kendi base'i değil.
Ha.
Pembeye gideceğiz. Pembe ne tarafta Buğra?
Koşuyorum. Niye arkasından koşuyor?
Uzak mı?
Sol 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 dümdüz yürü.
Ben bir hayır, ben oyalıyorum ben.
Doğan gidiyor. Doğan dümdüz gidiyor. Doğan, dümdüz git.
Oyalıyorum ben. Sen onu kırsana.
Hilal uzak oraya, sen git sen. Git sen kırmıştın
Nerede?
Senin gitmen lazım aynen.
onu.
Yakınsa ben de geliyorum.
Nerede o?
Dümdüz git.
Bura mı? Yo, Hilal abla
Burası benim
Doğan hayır, az
base'iydi.
base'im.
önceki tarafa git. Sağa git, sağa sağ.
O tarafta, pardon pardon.
Şurada pembe. Ne yapıyorsun be?
O taraftaki değil, onu kırdım.
Sağa gitsene. Sağa git diyoruz sana.
<laughs>
<laughs> Şurası purple.
İki saattir anlamıyor ki. Dümdüz yürü şimdi.
Burası mı? Ha şurası. Düşüyordum lan aşağı.
Ya, tam rahatsız ya. La iki saattir doğru yerden gidiyor. Döndü yolun yarısından ya.
<laughs>
Yok bunun şeyi bu arada, obsidian, haberin olsun. Git kır. Hilal sen de öldür.
Oğlum durduk yere.
Öldüreceğim şimdi.
Varmış.
Nerede o tane?
Ben biraz diamond daha kasasam iyi olacak.
Oğlum niye tepeden kırıyorsun? Ha tamam.
Tek blok.
Tek bir ben iki tane.
Hayda, şimdi ortam Hilal ablayla Doğan'a kaldı. Bakalım kim kazanacak.
Hayır, Hilal ablayla Doğan'a kalmadı.
Şimdi ben buradan belki alacağım.
Adam hala geziyor. Adamı ben öldüreceğim.
Peki Doğan yine hile mi?
Ben olsam, ben olsam direkt Grey'e git, Grey'e git, Grey'e git çabuk.
Tabii ki de evet. <laughs>
Doğan Grey'e git.
Yok yok yok. Ben bir ben direkt Hilal ablaya sal saldırmak istemiyorum.
Lan rahatsız.
Zaten o beni kıracak şimdi. Hilal abla abla öldü.
Hayır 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 hayır.
<clears throat>
<laughs>
Adam laglı ya, adam laglı.
Doğan şuna bir tane burada ölsün.
Büyük lan. Büyük lan. Bebe.
Öldü.
Helal Doğan.
Bak o Hilal kaçıyor. Bak kendini saklamış bloklara.
Şu an Hilal abla nerede biliyor musun Doğan?
Hilal.
Öldü önce.
<laughs> Rahatsız. Hilal obsidyenle kapı onu.
Ya hayır hayır, kendimi kapatacağım.
Hilal abla ne yapıyorsun? Tabii tabii. Abi aşağı ciddi misin?
Aha!
<laughs> Oradan oradan düşersin tabii kardeşim benim.
Burası Doğan'ın base'i miydi?
Evet.
Kır ana!
Hayda! Dokuz.
Ya hayır hayır hayır, kıramadım mı? Hayır olamaz.
Ezik.
Ya yumurta kırdı.
Hayır hayır olamaz ya. Ya bugünkü şans nedir bende?
<laughs>
Bu aralar vallahi nuplaştım mı, ne oldu bana ya? Ya hayır ya. Ağlamak istiyorum şu an.
Zaten noob'tun abla ya. Ya.
Sen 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 bırak bana ya. Buğra. <laughs> Alttan yazıyor bak bir de. Pislik insan. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı. Hızlı, biraz daha hızlı. Doğancım nasılsın inşallah, iyi
Ben şu
Ay.
misin?
İyiyim abla, sen nasılsın?
Hilal abla.
İyiyim ben de.
Durumu hatırladın mı?
Efendim bu durumu mu?
Bedwars.
Hatırlamak istemiyorum. Bed Wars'ta değil mi?
Hakan Hakan. Şimdi de aynısını yaşadı. Benim geldi.
Aynen. Ben aşağıya nasıl düştüm?
Bedwars oynuyorduk.
Aşağı nasıl düştüm? Salak gibi. Yani affedersiniz ama yani gerçekten başka türlü açıklayamazdım bu durumu.
<laughs>
<laughs> Yani kendimden nefret ettim o gün, o an. <laughs> Hayatım karardı. Şöyle yapalım bir hemen.
Ring, rank, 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 rank.
Bakalım ne olacak. Buğra aşağıdan bir şeyler yazıyormuş gibi sesler çıkarıyor. Korkuyorum şu an. Bak bilerek yapıyor şimdi. <laughs>
Hakan yapıyor, anlamıyor musun?
Anladım şu an.
Yalnız Hilal şu an itibariyle kırılıyorsun.
Buğra kötü bir insansın <laughs> bazen.
Ya Doğan acıma, kır şunu.
Kıracağım.
Doğan
Acıma.
Kıracak.
helal lan, kırdı kırdı vallahi kırıyor şimdi.
Kıramaz. Burada değil ki.
Kıramaz dedi.
Kapattı kendini, nasıl kıramaz? Hilal abla. Yarım saattir uyutuyor seni.
Kapatmadığına eminim.
Bak öne bak öne.
<laughs>
Ya değil. Yok.
<laughs> Ana inanmıyor. Kırılacaksın Hilal abla.
O zaman geri sayımı biz senin için yapıyoruz Doğan. üç,
üç, iki.
Ben şu an Hilal ablayı görüyorum.
iki, bir, nas.
Ortaya koştu. Diamondlar toplamaya. <laughs>
Hmm.
Geri zekalı Doğan'ı.
Yan adam oldu.
<laughs> Senin için yapıyorlar yalnız Doğan.
<laughs> Yani Doğan niye sen bunu yapıyorsun böyle?
Dur bir dakika.
Ha. Aklımda daha aklımda deli
Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver.
şey var aklımda.
Bir tane daha.
Bu sefer ben alacağım Doğan. Bu sefer ben alacağım.
<laughs>
Çok hırslandım şu an.
Evet evet evet.
Buradan
Elim ayağım.
Doğan Türk'ten
subliminal mesaj veriyor Doğan, eli bana <laughs> sal diye.
<laughs>
Hayır be, <laughs> hayır, niye salsın?
Evet, öyle bir şey duyum aldım yani.
Eski P V P'cilerden kimler kaldı?
Bir ben. Bir de
Ben.
Bir de ben.
İsmet.
Bir de ben.
<laughs> Bir de envanter düzeni yapmayan Hakan.
<laughs>
<laughs> Bir de Puvo Aziz.
<laughs> Hilal abla.
Elini ısıtamayan Aziz.
Puvo. Puvo kardeşim.
Yani yeni P V P'ciler Göksel gibi değiliz.
O değil de Doğan nasıl, nasıl
<laughs> Bak bak lan.
Göksel'e diss attım.
korkudan kapatıyor.
<laughs> Hemen direkt gocundu.
<laughs> Hilal'in videosunda bütün P V P'cileri buradan atıyorum. Lan, siz var mıydınız lan eskiden? Bir İsmet bir ben vardık.
Siz yokken ben
<laughs>
Bir de Lehamam Kenan Kankan vardı.
vardım.
Bir de Burak Kankan vardı.
Burak mı?
<laughs>
Herkes güldü yalnız. Burak hepimizi öldürecek.
Gel hadi gel.
Abi saniye ben geliyorum bir dakika.
Hemen sakin Yok he he.
Hop hop hop.
Sakin Hilal abla.
Çok sakinim Doğan.
Hilal abla oley.
De. Ya he he. He he. Eminim eminim öyle Hilal abla.
Öldün Hilal abla.
Hop hop hop. Hop!
Bir daha düşün, bir daha düşün, bir daha düşün.
Oha!
Kim öldü?
Üstünü kapa.
<laughs> Ay etle kırıyordum. Ya etle de kırardım da şimdi gençler çok da üzülmesin.
Hilal abla kıramazsın oradan.
Ya obsidyenden çok ne var bizde? Obsidyenden çok ne var bizde? Nerede bu yumurta ya?
Aa, kırdı.
Ben de senin beşin.
Doğan kaç. <laughs> Aha gidiyor Hilal abla.
Lan. Sakin Hilal abla.
Helal. Koş.
Sakin. Sakin.
Aa!
<laughs>
Ya hayattaki şansı, şu çocuğun şansına bakar. <laughs> Cüce.
Lan.
Tamam, şu an tam intikam oldu. Şu an tam intikam oldu. Aşağı düşüşünü de gördüm.
Hile var. Hilal ablada hile var.
<laughs> Ya nerede hile var? Gayet de kazandım yani işte. İşte.
Hilal abla sen
Neyse.
Ya es aldım.
gebersin yoksa.
Hep hile dediler önceki el. Bilerek yaptım arkadaşlar.
Ya ya tabii tabii.
İnanamıyoruz sana ya.